Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte labubu squishy yapacağız. Evet, eşyalarım bir tane kalem, bir tane silgi, bir tane bant, kalem, zımba, makasım, pamuğum. Bu kadar. Evet. Bunlar arkada kalsın. İlk yapacağımız şey hemen açalım. Evet. Bu labubudan örnek alacağım. Evet, başlayalım. İlk önce kafasını çizeceğim. Şimdi şöyle bir hayal çizgi çiziyoruz. Tam ortadan bir de şöyle çizelim. Biraz yapayım. Evet. Şimdi gözünü çizelim. Şurada. Dakika. Evet. Şöyle bastıralım. Şurayı biraz uzun yapacağız. Evet, şimdi şurayı biraz şöyle keskin olduğu için şöyle yapalım. Tamam. Şimdi şurada. Evet. Şimdi şöyle ufak kesiyoruz ve kalemi. Evet. Şimdi ne yapacağız? Evet, birazcık. Evet. Şöyle. Hemen düzeltelim. Şurayı biraz her şeyi keselim. Düzeltelim. Şöyle. Şurada. Evet, şurayı biraz daha büyütelim. Tamam. Evet. Şöyle. Evet, şimdi burnunu. Şöyle. Evet. Şimdi dişlerini çizeceğiz. Burnunu şöyle. Tamam. Şimdi ağzını şöyle. Evet, şurayı silelim. Evet, şimdi dişlerini çiziyoruz. Evet, dişlerini tamamladık. Şimdi şuradaki yuvarlağı yapacağım.
Şöyle. Evet. Evet. Başlayalım. Evet, şöyle. Tamam. Şimdi içindeki şeyleri yapalım. Evet, küçükler. Evet. Arkadaşlar, videomu yapıp geliyorum. Arkadaşlar, tabletin şarjı bitti. Bir de ben düzenledim. Bir de etrafından geçtim şöyle diye. Evet. Şimdi şuraların pembe boyamızı alalım. Yanaklarını azıcık pembeye boyayalım. Evet. Şimdi mavi boyayla etrafını boyayacağım. Evet, böyle oldu arkadaşlar. Yanına bir tane daha yapacağız. Onu yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bunu yaptım. Birinciden daha güzel oldu. Evet, şimdi boyayacağım. İlk önce pembeyle boyayalım. Evet. Evet. Şöyle. Şimdi maviye boyayacağım. Evet. Pamuklayıp, bantlayıp zımbalayacağız. Arkadaşlar, pamuk, bant ve zımbayla yaparak yapacağız. Şimdi bunları keselim. Makasımızı alalım ve kesiyoruz. Evet, bunu bitirdim. Böyle. Şimdi öbürünü yapalım.
Evet, ikisini de kestik gördüğünüz gibi. Çöpleri şöyle ayıralım. Şöyle. Biraz büyük olmuş. O yüzden bunları kesmem gerekiyor. Şimdi pamuk koyacağım. Şöyle azıcık koyacağım. Çünkü çok fazla doluyor. Şöyle zımbalayalım. Tamam. Şimdi içine pamuk koyalım biraz. Şöyle bölelim. Evet. Burası pamuk oldu. Şimdi burayı biraz keseceğim. Şöyle zımbalayacağım. Evet, böyle oldu. Burası. Buraya yaptım. Evet. Biraz daha koyalım pamuğumuzdan.
Evet arkadaşlar, şurayı da zımbalayalım. Çok az kaldı bitmesine. Hoppa. Evet, şöyle. Şöyle şurayı da tekrar zımbalayalım. Evet, şurayı da zımbalayalım. Şöyle pamuklarımızı seçelim. Evet. Şuradan da bir zımbalayalım. Evet. Çok az kaldı.
Biraz daha pamuğumuzdan koyalım. Şöyle sert olmasın, biraz pamuğumuzu zımbalayalım. Evet. Şurayı da zımbaladık mı bitiyor arkadaşlar. Evet. Hop. Evet arkadaşlar, bitti. Böyle oldu kişi. Arkadaşlar şimdi oynayacağım. Oo, çok eğlenceli. Az çıkaralım pamuğumuzu. Evet arkadaşlar, bence çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.